Şimdi arkadaşlar ruhsatı aldı bakalım. Geçecek miyiz, geçmeyecek miyiz? Dıdın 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 dıdın. Arkaya geçin dedi. Şimdi egzoz muayenesine geldik. Bakalım. İnşallah geçeriz. Böyle motorları böyle alıyorlar. Bir şekilde alıyorlar.
İçeride parayla bakıyorlar.
Efendim?
İçeride parayla bakıyorlar.
Selamünaleyküm. Genel muayene mi hocam?
Genel kaldıydı bu.
Niye kaldı?
Farlar ışık yanmadı gibi. Ustalar yanmadı gibi.
Şimdi yanıyor mu?
<laughs> Bir şey yokmuş gibi temassızlık varmış. Bir oynadım yandı. <laughs>
Ya adam farsız giden mantığı var mı bunların? Farsız giden sönmüştür amına koyayım.
Sürekli içinde bir herhalde toz mu oldu? Ne oldu? Temas etmemiş.
Sarsızlıktan gevşemiştir, bir şey olmuştur.
Sallayın.
Doğaçalı mısın sen? Ne? Saraköylü müsün abi?
Yok burada yeni bu köyde kullanıyordu. Tarlayı gidiyor.
Köyde kullandığın motora da bir şey istiyorlar yani.
Yani elinde plak olduktan sonra her şey istiyorlar.
Evet.
Ya abi köydeyim, köylerde herkes çok kesiyor jandarma, jandarma laftan anlamıyor.
Köylere daha fazla mı?
Adam tarlaya gidiyor, traktörü ceza yazıyor amına koyayım.
Vallahi ben sana söyleyeyim mi? Acayip ceza kesiyorlar. Acayip.
Devletin cezası kapısı abi.
Sen tır mı senin? Nasıl abi tır? Volvo bile senin kaliteli ha. Bunlar 1 milyon kilometre gidiyor diyorlar. Giderler mi 1 milyon?
Ne bileyim, bilmiyorum güzel.
Oo.
Zamanında bakımını yaparsan
Ama bence o markasına göre Mercedes, Volvo bunlar iyi.
güzel.
Ford.
Güzel araba.
Ama yani yeni yeni mesela bu işlere yeni yeni atılan şirketlerde Çinli firmalar da el yapmaya çalışıyor.
Volvo içine geç.
Hayır. Yani şirket Çin'e geçti. Volvo'nun tamamen. Selamünaleyküm. Bismillah.
Fazlası. Olmamış ya.
Ha?
Olmamış değil mi?
Ne olmuş abi?
Egzoz mu?
Yok, susturucusu var zaten bunun.
Niye yeni harcadılar?
Ha?
Niye yeni?
Susturucusuz diye.
Hadi ya. Daha mı çok gürültü çıkıyor?
Susturucusuz çok çıkıyor. Abi 4 silindir bu zaten.
Kilometre kaç?
6100 dedim de kaçmış bilmiyorum. Bakmam lazım.
Bak oğlum.
6200. Geçti mi kaldı mı?
Ya. Burada geçti Bir daha gelirsin. Buraya yaptırıp da sıkıntı yok. Geliyorum.
Eyvallah.
Zaten polis görürse bir daha yazar. Yapacak bir şey yok.
Hani
Bilmediğim için.
evet. Bu 2025 yeni model. Tamam.
Geliyor mu?
Devam.
Orijinal egzoz değil mi bu?
Var mı? Yok. Ben orijinal diye dedim de. Bakalım. Ha.
Yemez abi.
Yemez mi sence? Ben geçersin diye. Bak dedi ki geçiririm dedi, polis bir daha ceza yazar olmadı dedi.
Yakalanıncaya kadar
Zaten yüksek ses çıkarıyor.
400 motor az bir şey
Tabii 401 abi ya. Yani görmüyor musun? Bak şu alttaki titanyumları görmüyor musun abi?
Yani.
Ha? Ya burada titanyum motor bloğu var. Adam bildiğin şasiye ne kadar motor koymuş. Sesi zaten ses çıkarsın yani.
Senin tabii canım.
Ya buraya mesela bizi park etsinler. Herkes bizi park etsin. Ben tırın yanına geçince gaz vereyim, beni park etsin.
Elektrikli motor abi. Görmüyor, duymuyor.
Duymuyor, gelmiyor.
Yani Allah'a emanet ya.
Geç gidiyor.
Çok daha tehlikeli yani.
Tehlikeli.
Ben biraz şehir içinde biraz insanları rahatsız edeyim aracı. Herif benim tam evimin önüne koymuş. Tamam mı? Tam evin önüne koymuş ya. Susturucusuz geziyordum. Şimdi susturucuyu koydum. İnşallah bir daha yemem ceza. Çok ceza yedim abi. Çok. Zaten yani buradan geçmezse ben gideceğim 500 liraya değiştireceğim. Çok mu ses çıkarıyor?
Yok ya, bak bakayım abi. Ne olacak ya?
Yok bence de.
Arkadaşlar inşallah geçeriz. Bu da benim kameram. <laughs> Abi selam verin. İsim soyisim.
Berat Bey.
Evet. Kanalımın ismi abi.
Asfaltın
Efendisi değiliz. Kapatalım. Abi hayvan gibi yakıt yakıyor. Ben çekeyim mi burada?
Hay hay hay.
Ha?
Ben ne yapayım?
Hadi görüşürüz.
Ha?
Hadi.
Sıra benimki de arkadaki.
Seninki de arkada gibi. Heyecan var mı?
<laughs> Yok ya.
Ya kalırsa yaptırırız ya.
Neye bakayım?
Kalırsa yaptırıyor. Yapacak bir şey.
Nereden kalıyor ki?
Bulurlar onlar bir yer.
Ha?
Bulurlar onlar bir yer.
Yani
Ama muhakkak bulur.
ya askeri frenlemeden kalır bizim genelde de.
Tabii frenleme çok önemli.
Ya tutuyor da burada çok sık ediyor yani.
Zaten 15 dakikadır uğraştık.
Döndürüyor. Döndürüyor.
Ama mesela tır sürmeyen adam bu işi yapmasın yani. Anladın mı? Bir de o da var yani.
Aynen, aynen öyle.
Ha?
Aynen öyle.
Adam motor sürmüyor. Bilmiyorum ben motoru diyor. Sesini nereden anlayacak abi? Anladın mı? Şimdi motor sürmeyi bilmiyor adam.
Ya abi şimdi
Geliyor buradan egzozuna bakıyor. Sen nereden anlayacaksın yani? Tır sürmeyi bilmiyor. Hani büyük laf söylemek istemiyorum kimseye.
ya, yapabilen de var, yapamayan da var.
Ama öyle de bence adam en azından bir tır sürmesini bilsin yani.
Evet öyle.
Eyvallah çok kral. Geçtik arkadaşlar. Eyvallah. Egzozla geçtik abi. Hadi geçemezdik. Ne?
Kaç sene? 2 sene mi 3 sene mi sizde?
Yok ya. Polis şu. Nevriye soy ismini söylemeyeyim.
Ha, peki.
O öyle bir de polis bize trafikten men etmişti. Şimdi bak bunu yanımda taşıyacağım hep.
Ha.
Ondan sonra bir sıkıntı yok. Bunu yanımda taşırsam ceza yazamazlar.
Yazamaz artık değil mi?
Değil mi? Bak diyor ki egzoz sistemi mevzuata uygun olduğu görülmüştür.
O bitti gitti.
Bitti.
Aynen öyle.
Bak şöyle de göstereyim.
Ha.
Bak.
Artık yollar bizim de.
Aynen artık yollar bizim. Adios amigos.